Mazeretinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.
Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Haziran ayı olağan meclis toplantısı, Meclis Başkanı Mehmet Kural başkanlığında gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan Altso Başkanı Eray Erdem, turizmden şehir disiplinine kadar birçok konuda önemli uyarılarda bulundu. Toplantıda konuşan Altso Başkanı Eray Erdem, Haziran ayı yönetim kurulu faaliyetleri hakkında meclis üyelerini bilgilendirirken, gelecekte yapılması planlanan çalışmalar hakkında da önemli açıklamalarda bulundu. Alanya keçiboynuzunun coğrafi işaretini aldıklarını belirten Erdem, turizmin sosyal açıdan bitik durumda olduğunu vurguladı.
İnanın ben en azından yine kendi adıma söyleyeyim. Hayatımda bu kadar zayıf, bu kadar cılız, bu kadar kötü giden bir turizm sezonu görmedik. Hatta birkaç arkadaşımızla görüşüyoruz. Pandemi döneminde bile böyle bir şey yoktu. En azından bir öngörülebilirlik vardı.
Başkan Erdem, Alanya'nın kontrolsüz büyüme, disiplinsizlik ve kalitesiz hizmet anlayışı nedeniyle turizmde büyük darbe aldığını belirterek, böyle giderse Alanya ruhuna el Fatiha diyeceğimiz bir köye dönüşür uyarısında bulundu.
Şimdi biz şehri çok yorduk. Turizm açısından da sosyal açıdan da şehrimiz bitik vaziyette. Bunu yine içimizden felaket tellalı yapıyor diyenler olacaktır. Medya farklı yorumlayabilir. Ama görünen köye kılavuz istemek de çok çok özür diliyorum. Aptallıktan öteye geçmez diye düşünüyorum. Bu işlere biz hızlı bir çözüm bulamazsak ben buradan tekrar anons etmiş olayım. 2026 çok daha kötü olur arkadaşlar. Bunu da bilin. Hem rakip ülkelerimizin sayısı artıyor. Hem dünya genelinde bir ekonomik daralma var. Hem bizim ülkemizdeki pahalılık, yani tercih edilebilirlik noktasındaki argümanlarımızı yitirdik, kaybettik. Deniz, kum, güneş her yerde var arkadaş, deniz, kum, güneş. Bizim tercih edilebilir noktasındaki argümanlardan bir tanesi uygun fiyat, iyi hizmeti uygun fiyata vermek. En önemli argüman buydu. Bunu kaybettik. Dolayısıyla bu saatten sonra bizim artık kalite yarıştırmamız lazım. Yani biz sadece ucuzuz diye müşteri arıyorduk ama şu an yok. Artık ne yapmamız lazım? Tercih edilebilme noktasında farklı artılarımızı devreye sokmamız lazım. Bu da işte az önce anlattığımız sorunların istisnasız tespiti ve istisnasız uygulamaya geçirilmesiyle olur, çözüm olabilir. Aksi takdirde Alanya hakikaten ruhuna el Fatiha diyeceğimiz büyük bir köye dönüşür ki gidişat maalesef o yöne doğru.